Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm değerli kardeşlerim. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Şimdi ben hadis hafızı değilim diye hadisler paylaşıyordum. Hadis hafızı olabilmek için dedik ki alimler diyorlar ki 40 bin hadisi Arapçasıyla senediyle kimden geldiğini bilmesi şarttır ona. Yani Ahmet'ten almış, senedi var elinde, imzalı kağıdı. Ahmet kimden almış? Hüseyin'den almış. Hüseyin Mehmet'ten almış, Mehmet Ali'den almış, Ali Furkan'dan almış. Böyle senedi sahabilere, dolayısıyla Peygamber Efendimiz'e kadar giden 40 bin hadisi ezbere senediyle, Arapçasıyla bilene hadis muhafızı denir, hadis muhaddisi denir. Muhafız dedim, Türkçedeki anlamı hadis muhaddisi denir. Ben hadis muhaddisi değilim. Benim aldığım 15 yıllık ilim eğitimimi neden aktarıyorum? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisine dayanarak. Her kim benim bir hadisimi işitir de dosdoğru bir şekilde aktarırsa, kendinden eklemeden, çıkartmadan, eksiltmeden, kıyamet gününde yüzü ak olan kimselerden olsun. Böyle bir müjdeye nail olmak için kolları sıvadım. İslam dini elbette muzaffer olacak. Ne mutlu o çorbada tuzu bulanan, yani Türkçe'de deniyor ya, çorbada bizim de tuzumuz olsun. Ne mutlu bu zaferde pay alana. Yani benle de bensiz de. Hani Şeyh Hıdır Yeşilyurt hocamız var, Şeyh Hıdır Kartal hocamız var, İstanbul TV'de ders veriyorlar. Abdülkerim hocamız var, Fatih Eğitim Kültür Yardımlaşma Derneği Fatih, Mersin'deki Akdeniz. Orada veriyor. Ondan sonra İzmir'de var. Yani Antalya'da var, Almanya'da var Hasip Kızılırmak hocamız, birçok yerde var. Elhamdülillah Ehli Sünnet vel Cemaat alimleri ve onların yolundan giden hocalarımız var. Onlarla da onlarsız da muzaffer olacak bu din. Ama bizler bu zaferden bir tık pay alırsak, kıyamet gününde o Efendimizin hadisine nail olabilirsem ne mutlu bana. Çünkü öyle bir gündür ki yani anne evladından kaçacak. Evlat annesinden kaçıyor. Anne diyor ki, ey evladım, ben seni doyurmadım mı? Evet doyurdun. İçirmedim mi? İçirdin. Geceleri başına beklemedim mi? Bekledim. Peki bana sevabından biraz verir misin? Kusura bakma anne diyor. Senin bugün benden istediğini ben kendi evladımdan istiyorum. Yine hakeza birbirleri üzerine hakkı olanlar komşu komşusundan kaçacak, arkadaş arkadaşından kaçacak. Durumu vahim ve kötü olanlar, ameli kötü olan kimseler. Ama kıyamet gününde bizler o sıkıntıyı çekmemek adına bu zaferden bir tık pay alabilirsek ne mutlu bize. Efendimizin hadisine nail olabilirsem ne mutlu bana. Size tavsiyem ilim öğrenin adabıyla ve olduğu gibi de aktarmaya gayret edin.